Antik Yunan'da tanrılara tapınma, gündelik yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı ve sadece büyük tapınaklarda gerçekleştirilen törenlerden ibaret değildi. Evlerden şehir devletlerinin kalabalık festivallerine kadar hayatın her alanına yayılmış, derin bir inanç ve ritüeller bütünüydü. Bu tapınma biçimleri, tanrılarla insanlar arasındaki bağı güçlendirmeyi, ilahi lütufları sağlamayı ve felaketlerden korunmayı amaçlardı. Tanrı ve insan ilişkisi, çok tanrıcılığın temelleri. Antik Yunan dini, çok tanrıcılık, politeizm üzerine kuruluydu. Her biri belirli bir doğa olayını, insan faaliyetini veya soyut bir kavramı temsil eden sayısız tanrı ve tanrıça vardı. Olimpos Dağı'nda ikamet ettiğine inanılan Olimposlu tanrılar, en güçlü ve saygı duyulan varlıklardı. Zeus, gökyüzünün, şimşeklerin ve tüm tanrıların babası olarak en yüce konumdaydı. Athena ise bilgelik, savaş stratejisi ve zanaat tanrıçasıydı, özellikle Atina şehrinin koruyucu tanrıçası olarak büyük saygı görüyordu. Antik Yunanlılar, tanrıları insanlara benzer özelliklere sahip, ancak ölümsüz ve üstün güçlerle donatılmış varlıklar olarak tasavvur ederlerdi. Tanrılar da tıpkı insanlar gibi kıskançlık, öfke, sevgi, intikam gibi duygulara sahipti. Bu insani özellikler, mitolojik hikayelerin zenginliğini ve tanrılarla insanların karmaşık ilişkilerini besliyordu. İnsanlar, tanrıların kendilerine karşı iyi niyetli olmasını sağlamak, öfkelerini yatıştırmak ve kutsamalarını almak için sürekli olarak ibadet ederlerdi. Tapınaklar ve kutsal alanlar, tanrıların evleri. Antik Yunan'da tapınaklar, modern ibadethanelerden farklı bir işleve sahipti. Birer toplanma yeri olmaktan ziyade, tanrıların yeryüzündeki evleri olarak kabul edilirlerdi. Her tapınak, genellikle belirli bir tanrı veya tanrıçaya adanmıştı ve içinde o tanrının heykeli bulunurdu. Örneğin, Atina'daki Parthenon, Athena'ya ithaf edilmişti ve onun devasa bir heykeline ev sahipliği yapıyordu. Tapınaklar genellikle şehrin en önemli ve merkezi noktalarına inşa edilir, hatta şehir planlaması tapınaklar etrafında şekillenirdi. Halkın günlük yaşamlarında sürekli olarak tapınakları görmesi ve onlara yakın olması sağlanırdı. Tapınakların çevresinde sunaklar, altar bulunurdu. İbadet ve kurban törenleri genellikle tapınağın içinde değil, bu açık hava sunaklarında gerçekleştirilirdi. İnsanlar, sunakta yanan ateşin dumanıyla kurbanlarını tanrılara ulaştırdığına inanırlardı. Tapınak mimarisi, tanrının niteliklerini yansıtacak şekilde özenle tasarlanırdı. Dor, İyon ve Korint gibi farklı mimari tarzlar, dönemin estetik anlayışını ve tanrıya verilen önemi gösterirdi. Özellikle büyük şehirlerde, tanrıların onuruna görkemli ve anıtsal tapınaklar inşa etmek, hem tanrılara duyulan saygıyı göstermek hem de şehrin gücünü ve zenginliğini sergilemek anlamına gelirdi.
Günlük ibadet ve bireysel ritüeller, evdeki kutsallık. Antik Yunanlılar için din, sadece kamusal alanlarda değil, evlerde ve bireysel yaşamda da önemli bir yer tutuyordu. Her evin kendi küçük sunakları veya tanrı figürleri bulunurdu. Sabah uyanıldığında veya yemek yemeden önce küçük adaklar sunmak, dualar etmek ve tanrılardan günlük işler için yardım dilemek yaygın pratiklerdi. Ev halkının reisi, genellikle babası veya en yaşlı erkek, bu bireysel ibadetlerin liderliğini üstlenirdi. Evde yapılan ibadetler genellikle basit ve samimiydi. Tütsüler yakılır, zeytinyağı, şarap veya bal gibi ürünlerden oluşan sıvı sunular, libasyon, toprağa veya sanağa dökülürdü. Bireyler, kişisel dilekleri, şükranlarını veya affedilme taleplerini bu yolla tanrılara iletmeye çalışırlardı. Ayrıca, önemli kararlar alınmadan önce veya bir yolculuğa çıkmadan önce kehanete başvurmak da yaygındı. Kahinler, rüyalar, kuşların uçuşu, hayvan kurbanlarının iç organları veya çeşitli işaretler aracılığıyla tanrıların iradesini yorumlamaya çalışırlardı. En ünlü kehanet merkezi, Apollon'a adanmış olan Delphi kahinleriydi. Bireyler ve hatta şehir devletleri, önemli sorularına yanıt bulmak için Delphi'ye giderlerdi. Kurban ritüelleri, tanrılarla paylaşım. Kurban ritüelleri, Antik Yunan dininin belki de en merkezi ve belirgin unsurlarından biriydi. Kurban, tanrılarla insanlar arasında bir iletişim ve paylaşım aracı olarak görülüyordu. Kurbanlar, genellikle hayvanlardan oluşurdu, ancak bazen yiyecek, içecek veya değerli eşyalar da sunulabilirdi. Kurbanın türü ve rengi, hangi tanrıya sunulduğuna göre değişirdi. Örneğin, gök tanrılarına, Zeus gibi, genellikle beyaz renkli hayvanlar, yeraltı tanrılarına ise siyah renkli hayvanlar kurban edilirdi. Kurban edilecek hayvan, titizlikle seçilir, temizlenir ve süslenirdi. Kurban töreni, belirli adımlar ve dualar eşliğinde gerçekleştirilirdi. Tipik bir hayvan kurbanı şöyle ilerlerdi. Arınma, kurbanı sunacak kişi ve törene katılacaklar, ellerini yıkayarak ve su serpilerek arınırlardı. Hazırlık, kurban edilecek hayvan sanağa getirilir, başı çelenklerle süslenir ve alnındaki tüylerden bir kısmı kesilerek ateşe atılırdı. Bu, hayvanın Tanrı'ya adandığını simgelerdi. Dua ve şarap sunusu, kurbanı sunan kişi, Tanrı'ya yüksek sesle dua eder ve sanağa şarap dökerdi. Kurban kesimi, hayvanın boğazı kesilir, kanı sanağa akıtılırdı. Kanın tanrılar için besleyici olduğuna inanılırdı. Paylaşım, kurban edilen hayvanın etleri iki kısma ayrılırdı, bir kısmı, özellikle iç organlar ve yağlı kısımlar, sanağın üzerinde yakılarak dumanının tanrılara ulaşması sağlanırdı. Geri kalan etler ise törene katılanlar arasında paylaşılarak yenirdi. Bu, tanrılarla bir yemek paylaşıldığına ve böylece ilahi bir bağ kurulduğuna inanıldığı anlamına geliyordu. Hekatombe adı verilen yüzlük kurbanlar, özellikle büyük festivallerde veya önemli zaferlerden sonra Zeus gibi büyük tanrılara sunulan, çok sayıda hayvanın, genellikle 100 boğa, kurban edildiği görkemli törenlerdi.
Festivaller ve şenlikler, ortak ibadetin doruk noktası. Antik Yunan'da dini festivaller, toplumun bir araya geldiği, tanrılara olan bağlılığını topluca sergilediği ve kültürel etkinliklerle zenginleşen önemli olaylardı. Bu festivaller, yılın belirli zamanlarında, hasat dönemleri, mevsim değişiklikleri veya tanrıların doğum günleri gibi özel anlarda düzenlenirdi. Olimpiyat oyunları, sadece bir spor etkinliği değil, aynı zamanda Zeus'a adanmış büyük bir dini festivaldi. 4 yılda bir düzenlenen bu oyunlar sırasında, savaşlara ara verilir ve tüm Yunan dünyasından insanlar bir araya gelerek Zeus'u onurlandırırdı. Benzer şekilde, Panathenaia Festivali Atina'da Athena'nın onuruna düzenlenen en büyük festivaldi. Bu festivalde, Athena Parthenos heykeline yeni bir peplos, uzun giysi, sunulur, spor müsabakaları, müzik yarışmaları ve büyük bir alay düzenlenirdi. Diğer önemli festivaller arasında, şarap ve tiyatro tanrısı Dionysos'a adanmış Dionysia Festivali, Antik Yunan trajedisinin ve komedisinin doğduğu yer, tarım tanrıçası Demeter'e adanmış Thesmophoria ve Eleis gizemleri gibi törenler bulunuyordu. Bu gizemli ritüeller, sadece inisiyeler, başlatılanlar tarafından bilinir ve yeraltı dünyası, yeniden doğuş ve ölümsüzlük gibi temalar etrafında dönerdi. Festivallerde sadece kurbanlar sunulmaz, aynı zamanda ilahiler okunur, danslar edilir, tiyatro oyunları sahnelenir ve yarışmalar düzenlenirdi. Bu etkinlikler, hem dini bir görev hem de toplumsal bir eğlence ve kaynaşma fırsatıydı. Zeus ve Athena'ya özel tapınma biçimleri. Zeus'a tapınma. Zeus, Antik Yunan panteonunun en tepesinde yer aldığından, ona duyulan saygı ve yapılan ibadetler de özel bir konuma sahipti. Olimpiyat oyunları, yukarıda belirtildiği gibi, Zeus'a adanmış en büyük ve en bilinen festivaldi. Bu oyunlar, sadece fiziksel gücün değil, aynı zamanda tanrısal gücün ve düzenin bir kutlamasıydı. Yüksek yerlerde sunaklar, Zeus, gökyüzünün tanrısı olduğu için ona adanmış sunaklar genellikle dağların zirvelerinde veya yüksek tepelerde bulunurdu. Yıldırımın düştüğü yerlerde kutsal sayılırdı. Boğa kurbanları, özellikle hekatombeler gibi büyük kurban törenlerinde Zeus'a genellikle boğalar kurban edilirdi. Boğa, gücü ve doğurganlığı temsil ederdi ve Zeus'un hayvanıydı. Yeminler ve antlaşmalar, Zeus, yeminlerin ve antlaşmaların koruyucusu olarak kabul edilirdi. Önemli anlaşmalar genellikle Zeus adına yemin edilerek yapılırdı. Athena'ya tapınma. Athena, özellikle Atina şehri için hayati bir öneme sahipti ve bu şehrin koruyucu tanrıçasıydı. Panathenaia Festivali, Atina'daki bu festival, Athena'ya adanmış en önemli ve görkemli törendi. Festivalin ana olayı, Athena Parthenos heykeline yeni, özenle dokunmuş bir peplos giysi sunulmasıydı. Bu, şehir halkının tanrıçalarına olan bağlılığını ve minnettarlığını gösteriyordu. Kült heykelleri ve tapınaklar, Atina Akropolü'ndeki Parthenon ve Athena Nike Tapınağı gibi yapılar, Athena'ya adanmış en görkemli mimari örneklerdi.
Bu tapınakların içinde Athena'nın heykelleri bulunur ve halk tarafından ziyaret edilirdi. Zeytin ağacı, Athena'nın kutsal ağacı zeytin ağacıydı ve Atina şehrine zeytin ağacını armağan ettiğine inanılırdı. Bu nedenle zeytin ağaçlarına ve ürünlerine büyük saygı gösterilirdi. Bilgelik ve savaş stratejisi, Atinalılar, özellikle savaşlarda veya önemli kararlar alırken Athena'dan bilgelik ve stratejik yardım dilerlerdi. Ona yapılan dualar genellikle bu konuları içerirdi. Rahip ve rahibeler, dini hayatın organizatörleri. Antik Yunan'da rahipler ve rahibeler, Doğu toplumlarındaki gibi tanrılarla özel bir ilgi taşıyan veya doğrudan ilahi vahiyler alan kişiler değillerdi. Daha ziyade, dini ritüellerin ve törenlerin düzenlenmesinden, kutsal alanların bakımından ve kurbanların sunulmasından sorumlu kişilerdi. Çoğu rahip ve rahibe, bir yıllığına veya belirli bir süre için görev yapan vatandaşlardan oluşurdu. Kalıtsal bir rahip sınıfı yoktu ve rahiplik genellikle politik veya sosyal bir pozisyonla iç içe geçerdi. Her şehir devletinin kendine özgü dini uygulamaları ve rahiplik yapıları vardı. Bazı durumlarda, bir rahip veya rahibe belirli bir tanrı kültüne adanmış olurdu ve o tanrının tapınağında görev yapardı. Örneğin, Delphi'deki Apollon tapınağının başrahibesi Pythia, kehanetleri yorumlayan kişi olarak büyük bir prestije sahipti. Dini inancın toplumsal ve ahlaki boyutları. Antik Yunan dini, sadece bir ibadet sistemi değil, aynı zamanda toplumsal düzenin ve ahlaki değerlerin de bir temeliydi. Mitolojik hikayeler, insanlara ahlaki dersler verir, kibirden, habris, kaçınmanın önemini vurgular ve adalet, cesaret, cömertlik gibi erdemleri teşvik ederdi. Tanrıların insan davranışlarını gözlemlediğine ve iyi veya kötü eylemleri ödüllendirdiğine veya cezalandırdığına inanılırdı. Dini festivaller, toplumsal dayanışmayı güçlendirir, farklı şehir devletlerinden insanların bir araya gelmesini sağlar ve ortak bir kültürel kimliğin oluşmasına katkıda bulunurdu. Bireysel ve toplumsal dini pratikler, antik Yunanlıların yaşamlarında anlam ve düzen bulmalarına yardımcı olurdu. Sonuç: Antik Yunan'da tanrılara tapınma, çok yönlü, derinlemesine işlenmiş ve gündelik yaşamın her alanına yayılmış bir olguydu. Büyük tapınaklardaki görkemli devlet törenlerinden, evlerdeki basit bireysel dualara kadar, tanrılarla sürekli bir etkileşim içindeydiler. Kurban ritüelleri, sıvı sunular, kehanetler ve büyük festivaller aracılığıyla tanrıların lütfunu kazanmaya, felaketlerden korunmaya ve hayatlarına anlam katmaya çalışırlardı. Zeus ve Athena gibi baş tanrılara duyulan özel saygı, onların doğalarını ve rollerini yansıtan özgün ritüellerle kendini gösterirdi. Bu dini pratikler, Antik Yunan toplumunun kültürel, sosyal ve ahlaki yapısının temel taşlarından biriydi.